Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Garry's Mod oynuyoruz. Yanımda Mert ve Ekber var.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Hakikaten yanımdalar yani. Ya da ben, ben Mert'lerdeyim işte, öyle bir şey. Neyse.
Buyurun.
Alın crowbar'ı.
Alın. Bu map'te çok fazla şey subliminal mesaj olduğunu duydum.
Aa oğlum.
Aa, açıldı kapı kendiliğinden. Aa, hepsi açıldı.
Beyler şşş, bir dakika dinleyin. Kutular kendi kendine hareket ediyor ona göre.
Bir dakika. Biri bana vurmuş.
Nasıl yani?
Kutu az önce hareket edip bana vurdu. O yüzden.
Benim de canım indi.
Lan
Tamam.
Spiderman, Spiderman.
yapamıyorum, can yapamıyorum.
Tamam, yapamazsın bu map'te. Bu gelişmiş bir map.
Asiktir.
E, Kubi gel şuraya. Buradan gel.
Abi ya, nasıl bir yere soktunuz beni?
Sesleri duyan bir tek ben.
Ekber korkudan altına sıçtı beyler. Yani onlardan
Hadi beyler dönün.
Sen de yedin sanırım.
Oh yes. Dayıyı görmediniz değil mi?
Hayır.
Ha şuradaydı değil mi?
Ha, ben gördüm.
Ben de gördüm. Aa, ilerminet ya.
Evet.
Sese bak.
Çok fazla subliminal mesaj var bu map'te, onu biliyorum. Hadi.
Geri mi?
Bir dakika. Çıkın geri. En son burası kaldı.
Orası işte map'in devamı.
Ananın.
Hmm. Hadi devam.
Abi birden böyle gözünün içine baktım <laughs> anlasana.
Devam hadi devam. Evet.
Detlere, detlere.
Oh yes demiştim.
Oo.
Kabız olmak istiyorum.
Onun.
Şş, bıçak mı çıktı lan oradan?
Evet beyler.
Manyak.
Abi. Aa!
Sıkıştın mı lan?
Evet.
<laughs>
Şş, bana bir bakın be.
Tamam dur alacağım ben.
Mert üstün yeteneklerini kullanıyor.
Vermiyor. Kes, kesiyorum seni Kubi.
Öleceksin abi.
Vur bana. Ben sana vurabiliyorum.
Ö-
Ah, tamam. Şimdi.
Dur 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 sen.
Zaten buradasın bu.
Öbe'ye geldik de.
Tamam. Şimdi burası boş.
Şimdi burasına devam ediyoruz.
Do- evet.
Ya abicim ya.
Dolaplara molaplara iyi bakın.
De, de, deprem olsun istemiyorum ya.
Abi sesler çok fena yalnız ha.
Map'i yapan sağlanmış.
Onun amına koyayım.
Şu kapı kapandı beyler.
Ben kapattım. <laughs>
<laughs> Ekber sıçtı. Hadi gelin.
Abi her yerde kapı var ya. A
Oo, buradan da geldi lan. Siyah bir şey.
Abi tüylerim diken diken oldu.
Siyah gay.
Adamımsı.
Adamım.
Gir.
Ekber durma şöyle.
Dur be yavrum, gidiyoruz tamam.
Kapıları da sen açıp durma Ekber.
Ben açmıyorum ki.
Tamam beyler.
Tamam uzaklaş şuradan. Tamam burada da bir şey kalmadı. Şimdi burası bitti değil mi?
Dönün. Yani gelin bu tarafa doğru. Oh my god.
Tamam.
Oh my god.
Şu kapı çok güzel duruyor. Ananı sikeyim.
Ya Rab sen sen bana.
Bir.
Ananı sikeyim.
Kubi buraya gel.
Ne oldu öyle?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi burada her odada bir şey var ama ya.
Evet. Çok korktum. Bir dakika, şifre var. Şifre var. Önce şu kapıyı açalım.
Kubi.
Bir dakika lan, ses çıkıyor bundan.
Ben çıkarttım.
Hı.
Abi biz nereden geldik şimdi? Dur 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 dur.
Ay gel.
Dur, şu kapı var.
Biz buradan değil miydik lan?
Oh yes.
Dur dur Mert'in buraya gel önce. Gel gel. Geç.
Şifre bulacağız. Şu kapıya şifre gireceğiz.
Allah!
Abi.
Abi.
<laughs> Ekber o nasıl gülmek?
Oh.
Aga çok.
Aa, kapat. <laughs> Arkadaşlar o Ekber'in bu gülüşüne <laughs> büyük like istiyorum.
Her, herkes kısa süreli kalp krizi geçirdi şu o anda.
Aa, devam.
Gir lan gir. Dur dur okuyacağım. Then he he çık be. Then he he sweats just to find his family killed. Ee, tamam. Bu
Burada da bir şey yazıyor.
ee, Righteous man whose rats bilmem ne bir şey.
Baştaki kelimeyi gördü ve okumayı devam etmedi.
Yani diyor ki kaşınmayın.
Gelin kaşınmayın kaşırım mı diyor.
Aynen.
Devils from.
Aga gelin.
Geliyorum. O dalgayı al yerden. Aldın mı?
Tövbe. Aga arkanda bir şey oluştu.
He?
Kap çıktı arkanda bir şey oluştu daha demin.
Hadi gidelim Osman.
Hadi Osman. Yakın başka yer yok mu?
Bir dakika ben şuraya bakacağım yine ya. Şu...
Abi ya.
Şunları tuvalette bir şey bulmadınız mı? Abi az önce Kubilay'ın ayağının altında haç vardı. Hacı alıp bir şey yapacaktık. Hacı alıp oraya koyacaktık işte.
Aa burada da bir kapı var. Oh shit çok.
Girdik ya orada.
Evet.
Abi az önce şurada yerde haç vardı.
Abi tamam işte aldık onu.
Ama koyamadın işte.
Abi ben bir şey yapmadım. Ya ek...
Pardon.
Sokacağım ha. Ya çık.
E,
Vurma lan, yüzde yirmi beş kaldı.
Bak abi buradaydı tamam mı? Sen bir git. Ondan sonra buraya bir şey fırladı. Fıçık etti. Ben korkudan içeri kaçtım.
şu kapıya girin. Aynen. Arkamda.
Buradan geldik zaten. El yok burada bir şey.
Hayır buradan gelmedik.
Oradan geldik be abi.
Ha.
Oradan geldik ben.
Burası açılmıyor.
Şuradan bir devam edelim o zaman.
Rooms bir altı. Gel. Buradan mı geldik biz?
Evet abi buradan. Hatta ben burada sıkışmıştım, aynen buradan geldik. Abi ne karışık harita, cam basın diyeceğim de cam basamıyorsun.
He. Rooms yedi sekiz.
Bak gelin buraya, yanıma gelin, yanıma gelin.
Açılmıyor.
Neredesin ki?
Oralara baktık ya.
Oo, buraya bakmadık.
Neresi? Neredesin ki Kubi? Kaybettik biz seni. Biz karı çık korkmuştuk karından.
Abi çık oradan.
Aha beni gördü lan. Mert.
Biz Ekber'le beraber. Sen neredesin lan?
Abi başlangıç yerindeyim ya.
He tamam, burada gördüm lan, arkandayım.
Şu ka- üç kapı kaldı. Dıt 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 dıt.
Haç bulmam
Geç Mert.
Ananı sikeyim, bir şey çıkacak, kaçın şuradan.
Çok kork.
Oo aga ses çıktı lan.
Ha. Beyler. Adam parkı görmek vermek istemiş. Beyler son kapı.
Abi bu kapı tekse bir bokluk var burada.
Ekber.
Ya hadi geç aga.
Abi diğer kapıyı da açtım, daha devam ediyor. Abi bir yere geldim, çabuk gelin.
Geldim arkandayım.
Bak burada haç var.
Oğlum.
Mert sen al.
Tuvaletleri hiç sevmiyorum ya.
Beyler. Önden gidin lan.
Bir cesaretli ben miyim?
Koşamıyorum lan, bekleyin beni.
Abi şimdi bunu nereye koyacağız?
Ben biliyorum. Siz benden gelin. Neredeydi lan o?
Buradan. Buradan değil.
Buradan değil oğlum. Ha buradan.
Kalbim nasıl atıyor hiç sorma.
Yok buradan değil.
Abi kayboldum bir dakika.
Evet. Dünyanın en iyi puzzle'ı. <laughs>
Gerçekten.
Ama bu ağacı kullanacağız bak. Ben size söyleyeyim.
Abi yere koy, üstünden geç, üstüne alacaksın ben biliyorum.
Evet.
Evet aldı.
Aldı lan. Ee, ne oldu şimdi? Evet, bir daha bir daha oraya gitmemiz lazım.
Abi ben hala sizi arıyorum.
Gelin. Aldığım yere gidelim. Nereden ki o? Şuradan.
Dıt dırıt, dıt dırıt.
Ortası delinmiş.
Zaten öyleydi.
Mouse benim kafayı yiyor.
Neyse hadi gelin.
Şuradaki kapıyı açtınız mı?
Ah!
Ha, açtık kapıyı.
Amına kodum.
Manyak. Manyak.
Beyler.
Çok korktum amına koyayım.
Şu kapı normal mi?
Normal normal.
Abi burada ne normal ki ya. Dam dam.
Oh.
Bu ne abi?
E, üstüne çıktı.
Çıktın da ne oldu?
Hmm. Hmm. Evet, bunun üst katı da varmış.
Abi bir yerde bir yerde kod yazması lazım.
Neredesiniz?
Duvarlara bak.
Boy. Oğlum o kod değil bence ama.
Şurada olmasın.
Ha, durun lan. Hatırladım. Neredeyiz lan biz? Bunun çıkışı nerede? Ha. Bak şimdi. Bu değil. Ama o korkunçlu karı nerede çıkmıştı ya?
Abi şeyde bak.
Merdivende.
Şurada.
Aynen burada.
Buraya girdik. Ama özellikle burada çıkmıştı. Sonra buraya geldik. Burada bir şey aldıydık.
Bak bak. Bu işte. Devis. Benim grafikleri iyi değil. Sen baksana. Arkanda gerizekalı.
Devil's Flower yazıyor.
Devis Forever. Ee, alt, altta ne var?
Çiçek var orada. Kalem ve bir tane böyle şey işareti.
Şey.
Alfa işareti be kardeşim işte.
Ee, şeytanın çiçeği diyor. Ee, bakalım bakalım abi. Bir dakika ben şimdi gidiyorum. Sen dur orada.
A sekiz. Ne bu ne? altı mı bu? Bak bak. Gel gel bak.
Neredesin be?
altı mı bu?
Neredesin?
Yani benim ekranımdan bak arkadaşım işte.
Abi işte bilmiyorum, güvenemiyorum.
altı var.
Ben şöyle bir sıra bakalım. Şöyle bir inceleyeyim ne olabilir.
Abi o işte o kapının kilidi o.
Ama abi tamam da nereden başlayacağız? Nasıl yapacağız?
Yok artık.
Ben belli mi abi?
Abi her şey olabilir. Bak, şunu şuradan başlasak şöyle olmaz.
Şu kilidi bulamıyorum ben. Ha buldum. Dur bakayım dur. Dur.
Buradan yaz herhalde diyor.
Tamam.
Bu tarafa doğru yaz bak. Sol.
Aa, oradan başla abi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hayır hayır hayır.
Bana gelsin yeter.
Geleyim Mert yanına.
Ben...
Aa bak şöyle yapacağım.
Ne oluyor lan?
Şöyle yapacağım Mert.
Lan Kubilay'mış lan. Lan ben senin yanındaymışım lan Kubi.
Dur yapıyorum.
Çık be.
Ortaya bas önce bence. Dur bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam işte.
İyice bok ettik bir dakika.
Abi ne olabilir ya?
Şurada bir şey yazması gerekiyor.
Bak şimdi. Evet.
Ne oluyor lan?
Abi ya.
Vallahi ben buradayım. Benim yanımdan gelmedi ses.
Benden geldi biliyorum. Şuraya baktım. Şu kapının yanındaki yer var ya.
Bak şimdi.
Oradan içeri baktım, bağırdı.
Hayır.
Abi şey olamaz mı?
Abi sen durdur, biz bulalım sonra şey yapalım bence.
Aynen.
Açtı.
Evet arkadaşlar. Kapıyı açtım.
Bok açtı.
Mert açtı lan.
Ya sen sus lan.
Ya ben Kubi.
Kes lan.
Hadi gir kapılara.
Tamam abi. Tamam sen açtın sen açtın tamam.
Bence diğer kapıya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Oy burası karışır bak, ben size söyleyeyim.
O egzantrik bir şey bura.
Aç kapıyı.
Ben hemen bu kapıyı açıp gitmek istiyorum.
Aga geçemiyoruz ha Mert ikimiz. Durun görsün.
Det deret det deret.
Gezin biraz üstünde, tamam. Ama altı tane Oh my god it.
Ho aga.
Dolaş bir. Tamam çık şimdi. Kubi çık. Canavarın bağırsaklarında gibisin.
Ananı!
Ben dedim orası karışır diye.
<laughs> Çarpıldı la.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, her şeyi kırdı orospu çocuğu.
Nasıl bir şeydi lan?
Aga dev Hulk gibi bir şeydi amına kodum şeyi. Ananı avradını sikeyim.
Hulk.
Bas. Çok güzel. Büyük kırmızı düğmeye her zaman bas. Tamam bence geri dönmeliyiz.
Amına koyayım. Gel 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 gel. Kidisto. Aa Chucky.
Aha Chucky. Chucky. Beyler sesler çok güzel cidden.
Oo.
Det deret det deret.
Spider-Man.
Det deret deret.
Aga videoda şimdi şey yiyeceksin, göreceksin günü.
Yok kendi söyleyince copyright yemiyor.
Spiderman. Ne bağırayım amına koyayım.
Hadi hadi. Beyler çıkın. Daha şurada ağaç var şeyin içinde, barın içinde.
Ben buraya girmek istiyorum. Açayım mı Kubilay mı?
Bir dakika, burada Axis yazıyor. Oh shit. Yürü. Kırılmıyor abi ya.
Ananı sikeyim. Bir şey gördüm ama tam göremediğim için
Evet tamam.
Aha.
korkamadım.
Ben şeydi o.
Gelin. Aa geç.
Aa yes.
Aynı yere çıktık.
Ya üst kat, evet işte burayı bekliyordum.
<laughs> Ölüyoruz.
Tamam.
İyi.
Amına kodumun.
Bir şey bana vurdu lan.
Ben vurdum galiba.
Ha tamam.
Hadi gel.
Oğlum şu kapıdan hep korkuyorum ya. Hadi.
İki ekmek aldım <laughs> eve gidiyor.
Dur.
<laughs>
Dur burası çok egzantrik bir yer. Bir şey olacak bak şimdi.
Kaçın.
Bir dakika.
Mert beni burada bırakma.
Ağlama oğlum. Aga bak o kapı kapalıydı yalnız. Şuradaki işlerimizi halledip hemen gidelim.
Hadi.
Ya anasına.
Ah yes.
Go.
Gelin ya, atlayın aşağı.
Dur dur bence atlama.
Aga yalnız atlamamız gerek.
Koridorda tuvalet nerede?
Mert ben de atlıyorum.
Aga gelin, burası açıldı.
Oo.
Oh yeah. Yo. Kapılara biz, biz girmişiz oğlum buraya.
Açık kanka. Hayır yediye girmedik.
Yani buraya girmedik.
Neresi lan? Bu nerede ki?
yedi dokuz.
Ha. Aynen aynen. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Senden bakarak atlamaya çalışıyorum bir dakika. Hoppa.
Ha burası orası be. Koşan dana gelecek şimdi bence.
Aa. Aga kaç şimdi, kaç kaç bundan.
Koşan dana işte ben dedim. Ekber'e tek attım yani.
Tamam ben tekrar atlıyorum.
Koşan dana var orada işte oğlum, ben diyorum size.
Abi gelin tekrar.
Bak şimdi.
Gel. Oraya değil, öbür taraf.
Ha geliyor. Tamam. Allah! Aa beni öldürmedi.
Ekber G G.
Oğlum bence burada bir şey yok. Ama ben koşturuyorum yine de.
Bence var aga.
Aha. Aa.
Ananı nazı.
Dur dur geride dur. Yan ölme.
Ekber koş lan. Ya gerizekalı gerizekalı, yemin ederim gerizekalı.
Zıplayarak koş. Kod bulmamız lazım koşarak.
Ah! Ananı sikeyim.
Geri üç. üç gördüm bir.
Şş, e, e. Bir kere vurup çıkabiliyorum.
sıfır A üç B D
Kubi bak şimdi.
Bir dakika.
sekiz B
Grafikler kimde iyiyse on, ondan bakacak o.
sıfır A üç B
Bak B sekiz var.
Nerede lan o?
Aga B sekiz var işte.
Ay anam. Orada oyun bitti.
üç D üç
Abi.
D üç sıfır A D üç beş
Ben hiç bulamıyorum şu yeri ya.
Bak B.
G
Sayıları yap bakacaksınız bu.
Tamam sekiz.
beş G üç D
sekiz beş.
Aa bir dakika, sayıları alfabe sırasına koyacağız. A, A kaçtı?
sıfır
A sıfır mı?
S B, B sekiz.
Abi ya.
Geliyor mu lan?
Bak ilk A'yı bulalım.
A sıfır.
Tamam.
Sıfır mı? Tamam, sıfır yazalım.
Tamam Mert sen yaz, biz bulalım.
A sıfır, B sekiz.
Aynen B sekiz.
D üç.
Abi.
Dur bir dakika, şurada durayım ben, burası korunma yeri. Kapıyı bilmiyorum çünkü ne. Aha. Oh yeah. Bir dakika, A sıfır değil mi?
Ya yuh be. Aynen.
Bir bastım. Tamam.
B sekiz.
B sekiz bastım.
Şuradan bir geçsin, ondan sonra ben devam edeceğim.
A sıfır B sekiz C'yi bulmamız lazım.
C'yi daha demin görmüştüm.
Ana.
beşti sanırım.
Ya sen doğru söyle, bir daha yazmayalım. C'yi arayın.
Abi bir dakika arayacağım.
Benim grafikler low'da, sayılar gözükmüyor.
D üç.
Çalışsa.
Dur, C önce.
Mouse çalışsana dostum.
C beş aynen.
Ya ne kadar da akıllı. Ne kadar da düşünen bir çocuğum.
C beş. Tamam. E sonra
Diğeri de üçtü galiba.
D onun
Şöyle bakalım.
D'ye bakmam lazım.
D üç.
Tamam.
Geliyor.
Tamamdır D'de.
Ne lazım?
E mi var acaba?
Bence abi bu kadar.
Dur bir bakın yine. E.
En baştan
Ekber'in arkasında koşturuyorum ben. Bu ne? sekiz B mi?
B.
Tamam.
bak şimdi. A sıfır değil mi?
Hmm.
B sekiz lan dur lan.
B sekiz C beş
Bir dakika bir dakika. A sıfır B sekiz C beş D üç.
on C beş D üç. Tamam. Ha bak. Açıldı lan, geliyorum.
Tamam gelin.
Lan ne kadar iyi puzzle oynuyoruz ya. Bekleyin lan.
Gir de şuradan bir.
Gir. Mert sen de gir çabuk.
Bek bekleyin.
Tamamdır. Abi her zaman sol taraf en rahatı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey çıkıyor. Dıt dıt dıt. Yes. Beyler şarkı çok fena.
Bitirdik mi iş?
Motherfucker. <laughs>
Bitirdik mi bitches? Şimdi bir şey çıkacak ve biz öleceğiz.
<laughs>
Ben de onu bekliyorum zaten. Happy Halloween.
Güzel müzikmiş yalnız. Tamam şimdi
Tipi yok amına koyayım.
Sen Kubilay'ı nasıl öldürürsün lan?
Tamam beyler, burada bitirelim.
Dur lan, daha da ilerlemek istiyorum.
Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.